Aman kızım, dikkatli ol. Ortalık çakal kaymıyor. Çakal mı? <laughs> İlahi babacığım, ne çakalı ya? İlk sene bizim sadece teorik derslerimiz var. Öyle hayvanla falan işimiz yok. Onu demiyorum salak. Yakışıklı çocuklardan bahsediyorum. Uzak dur diye. Bana bak, zenginlere temkinli yaklaş. Fakirlerden uzak dur. Politiptiklerle de görüşme sakın. Politiptik derken? <laughs> günah, günah. Evet kızlar, ayrıca çok ayıp yani. insan babasıyla dalga geçer mi? <laughs> Bana bak, okulda bu serseriye dikkat ediyorsunuz. Bir kişi bile yanına yaklaşmıyor anladın mı? Tamam bakarız babacım. Sana demedim. O ben diyorum. Duydun mu beni o ben? He, tamam babacım merak etme ben göz kulak olurum. Ya babacığım yapma ne olursun. Beni arkadaşlarıma rezil edecek ya. Ablanı rezil etme. Sarkan olursa pataklarsın. Biraz da uzaktan sev tamam mı? Ayıp ettin. Ben onu uzaktan da sinir ederim ne de olsa. Akşam kendin dönebilecek misin eve? Hı hı. Merak etme babacım birlikte döneriz. Bakın lan. <laughs> Korkma babacığım. Benim Furkan. Ben senin ne işin var bu arabada? Anormal herif. Babacığım, kızlara hediyeleri vermek için gelmiştim de. Hasta ya. Alın bakalım baldızlarım. Yeni eğitim ve öğretim yılınız hayırlı ve uğurlu olsun. Bu ne ya? Bizim gibi adamlara dolma kalem al. Sıyırmış. Oğlum sen psikopat mısın lan? Babacığım bir saniye. O bencim. O dolma kalem değil. O kalem görünümü şok cihazı. Yani biri sana saygısızlık yaptı anla aşağıya indirebilesin diye. Babacık özür dilerim. Ne diyordunuz siz buyurun. Aferin bak güzel hediye almış çocuk. Aman. Benimle bu şekilde barışabileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun Furkan. Kız doğru söylüyor. Peki bence Söyler misin seninle ne şekilde barışabiliriz acaba? <laughs> ee, güzel soru bak. Ya affedersin ama sen kimin tarafını tutuyorsun baba? Kimin tarafını olacak? Et kafa. O benim tarafını tutuyorum tabii ki. Evet be, koçum benim. Alem bu ise kral da benim yani. Tamam ulan mı atarım arabadan hayvanat. Ben atlarım babacığım. Ne yapıyor lan bu? İşte. Atladı. At ben <laughs> Biliyordum be, biliyordum. O da beni seviyor. Ya Furkan, sen biraz daha zorlarsan var ya, bu salak sana geri döner. <laughs> Allah, Allah Allah. Allah Bu çocuk köpek maması yiyor, bak ben size söyleyeyim. Ben hayvandan anlarım. Telepüselde öyle zırt pırt yanıma gelmek yok. Eğer bir şey söyleyeceksen mesaj atarsın. Tamam. Sen de yakışıklı heriflerle finger demezsen sevinirim. <laughs> He, bu arada mesaj yazana kadar gelip kapatması daha kolay olabilir benim için. Aman çok korkutlu <laughs> bebeğim. Ha, şunu da hatırlatayım. Burası ilkokula benzemez. Burada öyle herkese posta koymaya kalkma, adamı maymun ederler. Merak etme, zaten artık o eski ben değilim ben. He, Hem artık bilek gücüme değil, zerafetime güveniyorum. Bundan sonra böyle. <laughs> Nasıl? futbolcu gibi davranmaktan iyidir. Neyse neyse. Sakız vereyim mi aksesuar olarak? İşe yarar mı? Yani teyzem de yarıyor. Şük şük şük. Nerede oturacağım ben? Buraya oturabilirsin arkadaşım. Harbi mi lan? Yerini bana mı veriyorsun? Evet tabii, seve seve. <laughs> ee... ...bu da bayağı işe yaramış. Ee, başka kim bana yerini vermek ister? Isterim. Ben isterim. Gel gel, gel, ben, ben sen. Sen. Alırım bak yerinizi. Aşk olsun, önce ben yer vermiştim ona. Seninkini zaten aldım <laughs> Evet, boşalttım bakayım sıraları. Bu da kim böyle ya? kendini ne sanıyorsa. Deli herhalde. Yazık. Anlaşılan kendimi tanıtmam lazım. Tut bakayım şunu. Ben hemen döneceğim. Selam kızlar. Az evvel bana mı güldünüz yoksa bana mı öyle geldi? Şık şık şık. Oturun çocuğum. Evet, hem bir yoklama yapalım hem de tanışalım bakalım. 367 Merve Portakal. Burada. Aman ya Rabbi. Ne oldu kızım size böyle? Yok bir şey hocam. Ay nasıl yok bir şey. Aa, perişan olmuşsunuz. Kim yaptı bunu? Söyleseniz de çocuğum kim yaptı diyorum. Kendim kendiniz kendiniz yaptı yaptık. yaptık hocam. Kendiniz mi yaptınız? Ay niye yok? Şimdiki moda buymuş hocam. O bakımdan. Moda mı? Parça pinçik modası. <laughs> Tüm kızlarda yaygınmış. <gülüyor> <gülüyor> Ay, Allah akıl fikir versin çocuğum, ne diyeyim? İyi, aferin. En azından sen uymamışsın bu saçma sapan modaya. Yok, ben kendime yakışanı giyiyorum hocam. <laughs> aferin çocuğum, en doğrusunu yapıyorsun. Adın ne senin? Kral. <laughs> o, o ben kral. Tamam. <laughs> Seni sınıf başkanı yapıyorum o ben. Allah razı olsun. Hocam, ee, bazen erkekleri anladıkları dilden konuşmak lazım da. Bir de bu var işte, aynı anda ağlama modası Gençlik işte, kafayı yemişler. Şık şık şık! aslanım hayır, <laughs> hayır